Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bu arada videoma, evime hoş geldiniz. Bugün size yemeklerim, etli tavam var. Bir de börek yapacağım, yağlı börek. Onu size yapacağım, göstereceğim. Bu arada da bahçede sofrayı kuracağız. Bahçede yiyeceğiz. Oraları çekeceğim size öyle işte. Az az her yeri göstereceğim size. Hadi bir başlayalım. Önce hamurumu yoğurayım. Ondan sonra yemeğime geçeyim. Şöyle az otuz gram tereyağım var. İçine attım. Şöyle bir tane de yaş mayam var. Onu koyacağım. Bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı da suyum var. Onu kullanacağım. Şöyle bir su bardağından az sıvı yağım var. Bir parmak eksik, bir buçuk parmak yani. Şöyle sıvı yağımı kullanayım. Kızlar şöyle bir tane kuakım var. Kaymak yani Türkçesi. Onu katacağım. Kuakın büyük kutusu değil de küçüğü. Kaç oluyor? iki yüz elli mi oluyor? Ne herhalde? Bir tane de ondan kullanacağım. Ha, iki tane yumurtamın beyazı var. Onu katacağım akı. Şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. İki yemek kaşığı da şekerim var. Toz şekerim. Onu katacağım. Ondan burada, şurada da e, dört buçuk bardak su bardağı unum var. Onu bakalım ne kadar alacak bunu. Şimdi yoğuralım kızlar. Yine görüşelim ondan sonra. Kızlar hamurumu yoğurdum. Şimdi üstünü kapatacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Bu arada da e, dört buçuk bardak un gitti, gitmiş oldu buraya. Kızlar bakın şimdi yemeğime geçtim. Yemeğimi yapacağım. Etim burada hazır. Kuzu etim. Ondan sonra biberlerim var. Yeşil biberlerim. Domatesim var. Bol domates, bol yeşil biber olacak zaten. Samırsak, bir tane soğan. Onları katacağım. Önce bir etimi doğrayayım. Şöyle sileks tepsisinde yapacağım. Silekse yapacağım. Bir doğrayayım, hazırlayayım. Yine size o zaman az az göstereceğim işte hep yaptığım zaman. Doğra, doğramasında böyle doğrayıp atıp içine öbür malzemelerini yapıp koyacaksınız içine. Güzel olur. Yanına da bir pilav, bir de çorba tamam olur.
Ben çünkü çorba neyim yapmayacağım bugün. Sadece bunu yaparım. Bir de yanında pilavım var. Bahçede yiyeceğiz ya. Bir şey olmaz. Kızlar ben bunu doğrayayım. Yine öbür malzemeleri de size gösteririm o zaman aşama aşama hep. O zaman görüşelim yine. Kızlar bakın etimi doğradım şimdi. Soğanımı da doğrayacağım üstüne. Şöyle kat kat doğrayacağım soğan. Ondan sonra biberimi doğrayıp katacağım. En son domatesi katacağım. Kızlar bakın şimdi biberimi doğruyorum. Böyle. Kızlar bakın böylece doğradık. Tepsimize koyduk, böyle hazırladık. Şimdi üstüne baharatlarını atacağım. Böyle iki dilim de tereyağı koydum üstüne tadı versin diye. Baharatlarım da burada. Karabiberim var, kekiğim var. Bir de toz biberim var. Burada da pul biberim var, vegettam var, tuzum var. Bunları şimdi atayım üstüne. Şöyle çene. Bir de içinde bol sarımsak var kızlar. beş altı diş sarımsak kattık. Unutmayın katın yani, o da güzel oluyor. Şöyle hepsini bir atıyor. Tuzumuzu sonradan yine bakarız. Az olursa üstüne yine ekleriz. Şöyle bir çay bardağı daha da sıvı yağımız var. Onu dökeceğiz. Şöyle dur az biraz da su getireyim. Şöyle yarım çay bardağı da suyumuzu katalım. Ondan sonra sileksimize alalım bunu. Fırında çünkü hamuru böreği yapacağım için bunu silekste pişireceğim. Tamam kızlar bakın hamurumuz oldu. Şimdi hamurumu yapayım. Göstereyim size. Şöylesine kabartacak. Şurada da sıvı yağım var elimi batırmak için. Şey olmasın, yapışmasın yani. Şöylece ne bazı yapayım bunları.
Bak şöyle. Cevizden biraz büyük. Hani biraz büyük olacak. Şöyle önce bir bazılarımı yapayım birazcık. Ne kadar güzel olmuş, yumuşacık, pamuk gibi olmuş. Havalar sıcak ya, hemen oluyor değil mi bu hamurlar? Kızlar bakın böyle bazı yaptım. Çünkü tereyağıyla açacağım ben onu. Bazılarımı. Yağlı börek olduğu için tereyağımı böyle üstüne indireyim, ondan açacağım. Şöyle canım. Dilimleyip üstüne koyacaksınız bunu. Şimdi bazılarımı açalım. Şöyle altına azıcık yağlı yoktu ki yapışmasın yani. Şöyle tereyağından açacağım. Şöyle yağımı sürüyorum. Yağ erimiş oluyor ya zaten. Dışarıda olsun ki tereyağınız buz olmasın. Şöyle birkaç tane yapayım size göstereyim. Bak şöyle açın, ondan sonra şöyle yuvarlayın. Bir kenarda indirin, bekletin böyle. Hemen açmayın. Orada biraz o beklesin. Kabarıyor, şişiyor, yumuşuyor. Ondan sonra açıyorsunuz. Hı hı, şöyle. Ben şimdi hepsini böyle açacağım. Biraz bekleteceğim bunları. Hadi başlayalım şimdi kızlar. Bakın böyle yağını sürdüm, yuvarladım. Burada bıraktım biraz. beş on dakika beklettim. Şimdi şey yapıp tepsime atacağım böyle. Şöyle yuvarlıyorum. Bir ucu bu tarafa döndürüyorum. Bir ucunu da öbür tarafa döndürünce şöylece ne boş içi yağlı olmuş oluyor. Yani içine peynir neyim koymuyorum buna. Şöylece ne yuvarlıyorum.
Bazıları ince gelince bazı biraz daha büyük almam lazımdı. İnce gelenlere şöyle iki tane yapıyorum. Siz de öyle yapın. Baktınız çok ince geldi. Böyle iki tane birleştirip yapabilirsiniz. Şimdi bunlar hepsini böyle yapıp tepsime koyacağım. Üstüne yumurta süreceğim. O zaman yine size göstereceğim kızlar. Kızlar bakın yumurtasını da sürüyorum. Şimdi fırına alacağım. Fırınımı da iki yüz derece açacağım. İyice ne kabarsın orada pişsin. Üstüne de biraz susam atacağım. Şimdi yumurtasını süreyim, susamını atayım, fırına göndereyim ben. Piştikten sonra size yine gösteririm. Kızlar bakın böreğimiz de pişti, çıkarttım onu da. Şöyle bir bakayım bir. Aha, pişmiş. Bak ne güzel oldu gördün. Şimdi onun üstüne bir bez koyacağım. Şey olsun, yumuşasın altında. Şöyle bu üstünde biraz dursun. Şimdi altta biraz yumuşasın. Dur içini bir göstereyim kızlar size. Şöyle bir şey alayım da. Bakın nasıl geldi. Çok sıcak. Oo, ne güzel olmuş yani. İçine bir bakın. Tereyağı olduğu için tel tel duruyor bak. Gördün. Sıcak ya, çok sıcak tutamıyorum. Hepsi öyle güzel oldu. Pamuk gibi olmuş, pamuk gibi yumuşacık. Ama ne güzel gider bahçede bu da.
<laughs> Aynen.
Hı hı. Yanına etli tava. Güzel olmuş. Çok güzel olmuş kızlar, yapın kendinize, kolay. Pratik bir şey yani, hemen hamuru yoğurup şey yapıyorsunuz, bazı yap, yağlayıp açıyorsunuz, tepsiye atıyorsunuz. Bakın kızlar bu yemeğimiz de pişiyor. Biraz sonra bunu kapatacağım. Bu pişmiştir yani. Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Hı hı. Oo, güzel olmuş. Hadi kızlar şimdi ben bahçeye iniyorum. Orada görüşeceğiz gayrı. Kızlar bak biz bahçeye indik. Yemeğimizi bitirdik. Aşağı indirdik. Şimdi bahçede yemeğimizi yiyeceğiz. Size göstereyim yemeğimi. Şöylece ne? Bak. Böylece ne bak tabağa alayım. Göstereyim size. Yumuşacık olmuş. Oo, bu da yenilmez mi?
Şöyle böreğimi de alayım yanıma. Hele böreği ne demeli? Pamuk gibi yumuşacık olmuş. Mutlaka deneyin yani. Çok güzel. Şöyle. Şöyle göster bak yemeğimizi. Çayımız orada kaynıyor. Kızlar bakın işte bunları da hazırladık böyle yanına. Bahçede yiyelim diye. Mercimek köftem. Tatlım var orada. Salatam. Ee, yumurta salatası. Bu da pilavımız, böreğimiz. Çayımız kaynıyor semaverde orada. Orada en sonunda çayımızı içeriz. Şimdi bize afiyet olsun. Bize oturalım bir <laughs> karnımızı doyuralım. Sonra yine görüşürüz çayda. Kızlar biz yedik, içtik. Şimdi oturuyor, çay içiyor. Yorulduk bu arada da. Çay yorgunluğumuzu alır şimdi. Çayımızı içelim, ondan sonra yukarı eve çıkarız. Hadi kızlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bye.